Ne oldu Berna Hanım? Niye çıkardınız mahkumu tecritten?
Eli yanmış, durumu kötü, revire getirdim.
Ne o Ekrem? Takımları çekince unuttun mu adımı? Ben Zinet Kara.
Seni unutmadım Zinet Kara.
Sen dün yanık elime kelepçeyi taktırdın. Ama bak, yeni baş gardiyanım insaniyetli çıktı. Sen niye sivilsin? Atıldın mı gardiyanlıktan?
Mahkuma baş gardiyan olduğunuzu siz mi söylediniz Berna Hanım?
Bunun gizli kalması yönünde bir talimat yoktu efendim.
Aa, Canan Hanım hoş geldiniz. Sen git canım, tamam.
Nerede görüştüreceksiniz?
Buyurun ben çıkarayım sizi avukat odasına. Buyurun. Sizinle sonra görüşeceğiz Berna Hanım.
Ahmet senden ayrılma kararını kolay vermedi Hilal. Ama bu kararı tamamen kendi inisiyatifiyle verdi. Bunu bilmeni isterim.
Artık ne fark eder ki Aysel Hanım? Her şey geride kaldı.
Ahmet seni seviyordu Hilal. Buradan gitmesinin sebebi biraz da buydu.
Beni o terk etti biliyorsunuz değil mi?
Buna mecburdu kendince. Talihsiz şeyler yaşadı benim oğlum. Hep hassas bir çocuktu. Büyüdükçe bu huyu değişir diye umut ettim. Ama talihi de ona yardım etmedi.
Selma'nın intiharı onu çok sarsmış.
Evet, çok. Aynı kederi sana da bulaştırmaktan korktu. Seni mutsuz etmekten korktu.
Yaşamadığımız bir şeyi bilemezdik ki.
Ne güzel söyledin. Yaşamadığımız şeyi nereden bilebiliriz ki? Keşke hayatlarınızı birleştirseydiniz.
Bunu siz mi söylüyorsunuz Aysel Hanım? İnanmak zor.
İnan Hilal.
Eğer evlenseydik Ahmet burada kalırdı diye düşünüyorsunuz değil mi?
Evet, belki. Ama Ahmet öyle bir çocuk ki seninle bir hayatı yürütebileceğine emin olsaydı seni de alıp giderdi.
Aysel Hanım, benim de hayatta kendi tercihlerim var. Ben Sinop'tan ve Deniz'den kopmak istemem.
Biliyorum. Belki de bu yüzden sana karşı müsamahasız davrandım.
Bizim neslin kadınları kendi tercihlerinde ısrarlı olamadılar. Şimdi size bakıp kıskanıyor muyuz acaba?
Şu kadar saattir dil döküyorum sana. Ama Nuh diyorsun, peygamber demiyorsun. Ne inat varmış sende be gözüm.
Biri seni bu hale koysa sen de inat edersin Ekrem Bey.
Aman tamam tamam. Bakamıyorum bile. Tamam iyi o zaman. Ben Beray'ı yollatıyorum sana. Sen de sonra bana uğrarsın işin bitince, oldu mu?
Müdür odasına mı?
Evet oraya. Ziya Bey.
Buyurun efendim.
Canan Hanım'a eşlik edin burada lütfen.
Baş üstüne.
Bundan sonra mahkumlarla gereksiz sohbet etmeyin Berna Hanım.
Tamam.
Zinet Kara'yı götürünce Beray Şahin'i alıp getirin buraya. Onunla görüşecek birisi var.
Kim diyeyim?
Ha şimdi ne dedim ben? Mahkuma her konuda açıklama yapmanız gerekmez Berna Hanım.
Ben kalkayım artık.
Daha esas mevzuya girmedim. Önce sana bir şey sormak istiyorum. Mert'le aranda ne var?
Aysel Hanım. Beni ayağınıza kadar çağırıp bu soruyu sorduğunuza inanamıyorum. Ama tabii kabahat bende. Sizin bir lafınızla çıkıp geldim yanınıza.
Dur Hilal. Haklısın kızmakta. Ama ne amaçla sorduğumu bilmiyorsun ki. Bunu yalnızca şunun için sordum. Hayatına Mert'le devam etmek istiyorsan seni daha fazla meşgul etmek istemem.
Ama eğer...
Hayatıma ne Mert'le ne de Ahmet'le devam etmek istiyorum. Sadece kendi ailemle ve Deniz'le, anlatabildim mi? Şimdi gidebilir miyim?
Hilal dur! Ankara'ya gitmeni istiyorum. Ahmet'in yanına.
Ahmet'i size geri getirmek için mi?
Ahmet kendi kararlarını kendi verir. Ben sadece ona bir şans vermeni istiyorum.
Ne kadar bencilsiniz Aysel Hanım. Ahmet sizin yüzünüzden bu kadar mutsuz. Bu kadar zavallı.
Sen kimsin ki benim oğluma zavallı diyorsun? Zavallı olan sensin!
Hoşça kalın Aysel Hanım.
Ben Aysel Kalafatçıoğlu. Tansel Hanım'ı bağlar mısınız lütfen? Tansel Hanımcığım, rahatsız etmiyorum değil mi? Ben kararımı verdim. İstanbul'a gidiyorum. Hemen gelir misiniz, size evi gezdireyim?
Ah, tabii hemen geliyorum. Demek Ahmet Bey gelmiyor. Ne zaman gidiyorsunuz? Ya, demek o kadar çabuk. Ben de bu akşam birlikte yemek yeriz diye ümit etmiştim. Peki, görüşmek üzere.
Aç. Canan Hanım.
Merhaba.
Burada bulunma amacınızı öğrenebilir miyim?
Cezası kesinleşmiş bir mahkumu vekaletini almak istiyorum.
Sebep?
Davanın yeniden görülmesini talep edeceğim.
Kimmiş bu mahkum?
Beray Şahin.
Neden aniden Beray Şahin'e yardım etmek istediğinizi sorabilir miyim?
Bu yeterli mi neden olarak?
Sizin dayak yemiş olmanızla Beray Şahin'in ne ilgisi var anlayamadım.
Kadın gibi düşünebilseydiniz bunu anlardınız.
Küstahsınız. Eğer